Hey, selam, ben Adal. Bu da beş ülkede yasaklanan Minecraft sunucusu. Peki neden yasaklandı? Çünkü ülkeler kendini özgür görmeye çalışırken nasıl olmadığını onlara gösterdiği için. Gazeteciler ülkelerinde konuşamadıkları konuları bir Minecraft sunucusunda konuştukları için yasaklandı. Evet, bu sunucu Türkiye'de dahil olmak üzere yüz seksen ülkeyi bünyesinde barındıran bir kitaplık aslında. yüz seksen ülkeden beş tanesine de özel odalar yapılmış durumda. Bugün de bu odaları teker teker gezip kendimiz göreceğiz. Ayrıca bu videonun büyük bir kısmı yayınlardan bir kesittir. Siz de yirmi sıfır sıfırda video açıklamasındaki linkten yayına katılabilirsiniz. Ayrıca kırk bin beğeniden sonra benzer bir video gelecek. O zaman iyi seyirler. Ve zık, bu sunucu beş ülkede yasaklandı. Bir sebebi var. Sebebi de doğruları tükürmesi abi. Siz doğruları tükürdüğünüzde yedi köyden kovarlar değil mi yani? O yüzden sıkıntılı. Şimdi şey diyeceksiniz. Türkiye var mı diyeceksiniz. Burada bazı belgeler var arkadaşlar. Bazı bu gazeteler, haberler. Bir basın özgürlüğü. Eğer basın özgürlüğü yoksa, ülkesinde bir bir şey anlatamıyorsa o zaman adamlar Minecraft sunucusuna girip, bu sunucuya girip orada paylaşıyorlar her şeyi. Bu sunucunun içerisinde şu an bir sürü ülke var. Bir sürü ülke var. Her ülkenin kendi basınından bazı detaylar var. Herkes diyecek ki Türkiye'yi aç. Ama arkadaşlar yani kış geldi, yaz bitti. Çok soğuktur. O yüzden yani üşümek istemiyorum. Çok soğuk biliyoruz. O yüzden Türkiye'yi açmayacağız arkadaşlar. Ee, ben üşürüm. Ee, şu anda esiyor bir yandan. Türkiye hariç başka ülkelere bakabiliriz. Bu da böyle bir sunucu arkadaşlar. Soğuktur kanka, soğuktur. Bakıyoruz şimdi. Ee, welcome to Uncensored Library. Yani rejimler tarafından yönetiliyor internet vesaire vesaire. Bazı kişiler, bazı haberciler gelip de burada düzgün haber yapamıyor. O zaman diyorlar ki böyle bir Minecraft sunucusu açıp burada istediğimiz gibi zıng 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 her şeyi söyleyebilelim. Her şeyi yazabilelim. Ve şimdi burada da güzel bir tane kitabımız var. Gelelim bakın neler var burada. Burası. Ee, burada diyor ki istediğiniz ülkeye gidip tıklayıp bulabilirsiniz diyor. Ve onların basın özgürlükleri birden yüz seksene kadar sıralanmış diyor. Yani en iyi bir, en kötü yüz seksen. Basın özgürlüğü en çok olan Norveç. Ondan sonra Danimarka, Finlandiya, İsviçre falan filan derken Türkiye nerede olduğunu düşüneceksiniz. Türkiye böyle arka sayfalara gidiyorsunuz arkadaşlar. Türkiye nerede Türkiye? Geçti mi Türkiye'yi bilmiyorum. Aa, burada yüz elli dördüncü sırada arkadaşlar. <laughs> Adamlar böyle sıralayıp böyle koymuş. O yüzden yasaklı bir yandan da yani adamların sıralaması bu. Ne kadar doğru ne kadar yanlış kendi çapınızda bir yandan şey yaparsınız. Mesela <laughs> evet yani <laughs> yüz sekseninci ne olduğu belli. Türkmenistan yüz yetmiş dokuzuncu. Türkmenistan. Suriye yüz yetmiş dört. Suudi Arabistan yüz yetmiş. Basın özgürlüğünün olmadığı yerler. Mısır yüz altmış altı. Yemen yüz altmış yedinci. Birinci Norveç abi.
Basın özgürlüğü en çok oradaymış. Adamlar istedikleri gibi haber yapabiliyorlarmış gibi gibi. Havalı yani, bak burada istediğimiz gibi mesela No- Norveç'e gidip burada Norveç'in şeyini de açabiliyoruz. Burada yani İngilizce okunabilir ama bunun özel spesifik alanları da var. Şimdi buradan çıktığım zaman gideceğim birkaç alan var. Onlara bakacağız. Ben şey merak ediyorum. Türkiye nerede abi? Arkadaşlar bu bayraklardan kaç tanesi biliyorsunuz hemen söyleyin falan. Oğlum çok fazla bayrak var ve yani ben Türkiye'yi bulabilecek miyim acaba? Acaba Türkiye benim olduğum tarafta mı? Şu Türkiye mi abi? Dur bir öbür tarafa falan geçmem gerekiyor. Şöyle bir gideyim. Adamlar da üşenmemişler her şeyi. Evet, Türkiye orası. Üşenmemişler, her şeyi yapmışlar ya. Her bir bayrağı yapmışlar. Türkiye de burada abi. Ha tabii göklerde en üstte güzel bir yer edinmiş bu şekilde. Onun dışında bütün ülkeleri de görüyorsunuz ama benim bilgisayarım bir yandan da şey diyor. Ölme diyor. Yani patlayacağım ben diyor. Bunu birazcık daha kısalım.
What the? Hey, you. You're finally awake.
Onun dışında asıl holder'e gidelim. Burada mesela burası Rusya. Rusya'ya şu şekilde giriş yapıyoruz abi. Rusya'ya bir bölüm ayırmışlar. Aha da böyle. Russia. Bir ahtapot var ve bir sıfırlar var. Bu siber, siber savaşla alakalı mı? bir sıfır bir sıfır binary'lerle bir şeyler yapılmış ama buradan okuyabiliyoruz mesela. Ee, Black Şimdi canlı yayın sıkıntılı. <laughs> YouTube'a yapsaydım hepsini okur, olan yerleri sansürlerdim. Ama böyle olduğu zaman şimdi bir boklar olur gibi falan filan diye. O yüzden e, sadece blacklist'ten değil alakalı, internet siteleriyle alakalı bir olaylar varmış. Burada da zaten e, direkt ülkeye özgün Rusça yazılar var. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Ama sanat eserleri havalı bayağı ya. Bunun gibi beş altı tane bölüm daha var. O bölümlere de bakacağız bir yandan. Şimdi Rusya burada. Burada bahçeye çıkıyoruz direkt. Bahçe de çok güzel. Öbür yere geçiyorum. Burası neresi abi? Burası Vietnam. Vietnam flashback. Ar- Ah, pardon arkadaşlar. Şey, kendime gelemedim de. Burası Vietnam. Şey, Vietnam burası arkadaşlar. Böyle kitaplığın olduğu yere güzel bir şekilde yapmışlar abi. Aa, şöyle geliyorsun. Aha da. Ay, göremedim. Ucundan gösteremedim. The Labyrinth of Truth. Doğruluk labirenti. Buraya da güzel bir tane labirent yapmışlar. Hadi labirentten gitmeye çalışalım buraya. Doğruluk labirentiymiş. Acaba beynim sulanmadan karşı tarafa geçebilecek miyim? Evet, Vietnam Flashbacks değil mi? Acaba doğru gidebilecek miyim? Labirentler beni geriyor ve midemi bulandırıyor. Sol sağ sol, ben bir ara bir labirent çiziyordum. Çiz, çizdiğimde gidip büyük kişilere gösteriyordum, diyordu bunun sonu yok lan falan diyordu ama sonu vardı. Sonunu gösteriyordum, sonra ha oluyordu. İnsanları labirent çiziyordum. İnsanlar labirentimi buldukça nasıl düşündüğünü fark ederekten labirentimi geliştiriyordum. Adamları nasıl fakeleyebilirim diye düşünüyordum ve ona göre daha iyisini yapıyordum. Aynı o.
Çok da güzel oluyordu. Ama böyle hani üç saat boyunca e, bir labirent çizdiğim falan oluyordu. Ve teneffüste boş zamanlarımda gidip de labirent çiziyordum. Lab ne, ne yapıyorsun Doğukan? Labirent çiziyorum hocam falan. Abi beynim sulanmaya, mıncıklanmaya başladı. Bir de labirentin sıkıntısı şu. Gittiğin yol doğru gibi gösterebilir ama ben öyle çıkmaz yollar koyuyordum ki. Abi insanlar gidip doğru yola gittiğini sanıyordu. O şeydir yani. Evet. Çıktık arkadaşlar. <laughs> Ama nereye? Aynı yere. İnsanlar o başardıkları duygusunu verip ondan sonra elinden alıyordum abi. Neyse ya, şöyle gideyim. Belki böyle yapabilirim. Yok abi, doğruluk şeyinden geçemedim. Doğruluk radarından geçemedim ben buranın. Vietnam. Selamlar. Vietnamcasını falan yazmışlar mesela arkadaşlar. Vietnamca da çok garip ha. Ama ben bunu şey yapıyorum da yani ne bilmiyorum <laughs> yani ne yazdığını. İngilizcesi. Komünist rejimiyle alakalı bir şey. Arkadaşlar bu burası biraz <laughs> sıkıntılı, ben çok girmeyeyim yani. Ama yani e, yazmışlar. İyi ferah mekan iyiymiş. <laughs> Oğlum, yani bir tarafı tutmak istemiyorum. Bu arada tatlı şeyler ayrıntıda gizli arkadaşlar. Aynen bin sekiz yüz seksen bir. Güzel bir detay olduğunu düşünerekten level'ımı özellikle öyle ayarladım. Madem böyle Türkiye'nin de olduğu bir yere gireceğiz bu şekilde. Ben de yani birazcık oyunlar yapayım dedim. Suudi Arabistan ve bir kafes koymuşlar abi Suudi Arabistan'a. Peki abi burada Arapça versiyonları var. Burada İngilizce versiyonları var. Kabe mi? Değil ki bu. Kabe değil bu. İşlemeler falan var ama garip ilginç bir yer yapmışlar. Ama yani belki yani şu açık olmasa Kabe mi bu bir yandan? Aç aç. Abi sonra neden yayın yok? Abi neden yayın yok? E, yayın yok, banlandık çünkü yayın yok yani. Açsana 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 açsana. Ama arkadaşlar bu devletlerin bazen düzgün bir şeyle konuşamadığı şeyler. Bu özgürlük kısıtlayıcı olarak kafes olarak mı konmuş, Kabe olarak mı konmuş ben anlamadım. Hiçbir fikrim yok. Burası da Suudi Arabistan'dı bu şekilde. Daha fazla açmaya gerek yok. Burası da yani no freedom without press freedom. Basın özgürlüğü olmadan hiçbir özgürlük yoktur. Ve ahanda galiba bu düşündüğüm şeye geliyor abi. Birazcık daha şuradan mı geleceğim? Aynen öyle. Truth. Truth. Doğruluk. <sighs> Çok iyi yapmamışlar mı ama? Her şey perspektif. Her şey perspektif. Yani adamlar bunca şeyi böyle dekorasyon olarak koymuşlar. Havalı. Üzerine buradan gidiyorsun. Zınk. Bu birden oluyor sana doğruluk abi. Doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk mu cesaretlik mi oynadığınız zaman neyi seçiyorsunuz? Cesareti mi doğruluğu mu? Büyük ihtimal cesaret seçip yapamıyorsunuz. Sonra arkadaşlarınız tatmin olmuyor. Vesaire mi oluyor yani? Doğruluk daha riskli bu arada. Cesaret bence doğruluktur, onu söyleyeyim. Ben, çünkü doğruları söylemek ve özellikle çok kelime oyunlarıyla bir şekilde doğruluğu seçtirip oradan çok nokta atışı soru soranlar, o çok daha bir cesaret istiyor yani. Buralara geldik mi?
Meksika ve Meksika'ya da gelince Meksika'da neler olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Ama Meksika'da George Celestino. Bu adamlar ölmüş galiba bu arada. Öldükleri için burada anısal olarak mı koymuşlar bu adamları buraya? Kazalarda ölenler vesaire vesaire. Bunların hepsini İngilizce okursunuz. Çünkü sansürlenecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Mısır. Mısır'a şöyle bakıyoruz abi. Tabii ki toprak, çöl. Onun dışında ve bir adaletsizlik durumu görüyoruz burada. Boş gözüküyor. Görünürde her şey normal gözüküyor ama işleyiş öyle değil. Teşekkür ederim chat. Bu arada böyle de bir kırk Minecraft Premium verdiğimiz, elli adet domates kafa verdiğimiz ki bas, basım şeyi falan e, çok kaliteli. Zaten basımı altmış liraya geliyor. Yani almaya çalışsanız size karla beraber yüz liraya satacakları kar, çok güzel bir tişört. beş tanesi de imzalı. Bu şekilde çekilişe sadece abone olarak ilk ay bedava katılabilirsiniz. Üzerine de e, bu ay yüzde yirmi indirim var Twitch'in genelinde. Yani yüzde yirmi daha da indirim alabilirsiniz. Öbür aboneliklerden Prime kullanmak istemezseniz gibi gibi olay da böyle. Çok tatlı bir tane tişört olacak. Onun dışında birazcık etrafı gezinelim. Amerika'da ne diyor? Ee, Donald Trump'tan giriyor arkadaşlar. <laughs> Ee, yani şimdi Amerika'yı okumak istiyorsak arkadaşlar sıkıntılı yani şimdi. Arkadaşlar <laughs> bu arada sandalye o kadar fırladı ki sandalyem iyi mi diye bakmam gerekiyor. <laughs> Sandalye öldü abi. Bu sandalye yeni oğlum. Dur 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 chat. Bunun bir bölümü vardı. Nerede olduğunu hatırlamıyorum. Girişte mi acaba? Neredeydi? Buradaydı galiba. Aha da burası. Her şey var. Bak burada hızlıca da gidebiliyormuşuz Meksika'ya vesaire vesaire ama burası. Türkiye var mı acaba burada? Bak bunu okuyabilirim mesela. <laughs> Virüsü koymuşlar. Covid on dokuzu koymuşlar abi. Mesela İran, Türkmenistan var. Mısır var. Onun dışında şöyle gittiğim zaman burada ne diyor? Censorship the coronavirus. Koronavirüsün sansürledikleri şey, göstermedikleri şeyler. Ee, dünyanın her yerinde bağımsız medyanın engellendiğini görebiliyoruz. Ee, bu işte virüs kısmında da. Gazeteciler, blog yazarları, doktorlar e, sessiz kalıyor bundan falan. Bu yüzden de bu, burada yazamadıklarını bir şekilde adamlar buraya yazıyorlar. Türkiye hala var mı bilmiyorum. Bunda en azından belki bakabiliriz. En azından böyle sayılarla alakalı bir şeyler ve istatistikler falan verildiyse ben bilmiyorsam falan diye. For gelene teşekkür ederim tekrardan beş abonelik için. Türkmenistan var yani. <laughs> Türkiye'ye en yakın herhalde.
Türkmenistan. Sokaklarda koronavirüs denmesini falan yasaklamışlar mesela yani. Pandemiyle alakalı tüm bilgileri yani tamamen kısıtlamışlar Türkmenistan'da ve hiçbir şekilde de yani bilgilendirmedikleri için baya baya bok yoluna gitmiş e, vatandaşlar. Kısaca direkt evladım yok öyle bir şey, virüs yalan ya, Amerika'nın oyunları yani, virüsten ölen yok. Ben maske takmıyorum yani, yok maske, yo yalan yalan falan de böyle. Onun gibi ya şey yapmışlar, tamamen basında koronavirüsü falan zınk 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 yazamıyorsun yani. Arkadaşlarınla yolda yürüyorsun, koronavirüs diyeceksin. Zabıta gibi polis geliyor böyle, ne diyorsun kardeşim falan diye böyle o tarz şey. <laughs> Koronavirüs demek yasaklamışlar adamlar yani. Peki bu bütün kitapların arasında kitaplarda ne yazıyor tabii ki merak ediyorsunuz ama hepsini açamam çünkü bazıları gerçekten sıkıntılı. Mesela sonlara doğru gittiğimde okuduğum her şey devletlerin en çok istemediği şeyler olacak çünkü Kuzey Kore o kadar kapalı ki yani koronavirüsünü öyle bir şey yok diyorlar, hatta olanları vuruyorlar vesaire. Bazı askerler artık kafayı yiyip e, sıkı denetimden vesaire ülkeden kaçmaya çalışıyordu. O yüzden okunacak şeyler çok sıkıntılı bir yandan da neler yazdığını bilmiyorum ama size ilk üçü anlatacağım olduğu kadarıyla. İlk Norveç'te başlayalım. E, burada aslında gerçekten e, o kadar basit şeyler ki mahkemede ufacık bir şeyden bahsetmediklerinden, belli detayları paylaşmak istemedikleri, reddettiklerinden dolayı Norveç halkı biraz ayaklanıyor, işte e, yasalar sanki böyle düzgün çalışmıyormuş gibi söylenmeye başlıyorlar. Çünkü basın, hani basına karşı özgürlük, insanlar her şeyi yapıp her konuda gerekli bilgi alabilmeliymiş gibi davranıyorlar ki öyledir. Yani yapmaları gereken doğru bir şey. Özellikle de Norveç etrafta hani istediğiniz gibi basında bir şeyleri söyleyebilirsiniz. Sosyal medyada kendinize bir şeyler, hani bir kendinize anlatabilirsiniz ama bunları saygı çerçevenizde yapmanız lazım. Yani hakaret ediyorsanız bunun için önlem alıyor Norveç. Ve bunun için büyük önlemler alıp o işte nefret söylemleri, taciz olayları bunun üzerine deliler gibi çalışma yapmışlar kendileri. Norveç'te bu yüzden de basın özgürlüğünde, sosyal medyada bu şekilde birinci seviyeye geliyor. Bu da böyle bir sunucuydu. Sunucunun içerisinde asıl bir sürü şey var ama bunlar devletten saklandığı veya bazı sunucu, yani bazı ülkelerde yasaklandığından dolayı bunları ben size direkt olarak sunamıyorum. Maalesef bunu yapamıyorum. Ama yani siz de buraya girebilirsiniz çünkü kendisi uncensored library nokta com'dan erişilebilir, indirilebilir bir harita. Girip istediğiniz devlete tane tane bakarsınız. Trump'la alakalı şeyler, Kanada ile alakalı şeyler, işte herhangi bir üstünde durmak istediğiniz, hatta en son Suudi Arabistan'da ses kayıtları vardı, gidip onları da dinleyebilirsiniz. Yani Arapça biliyorsanız ve bu tarz olaylarla alakalıysanız bunların hepsi aşağıda ve buralarda bir sürü şekilde sıralanmış vaziyette. O zaman izlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim ve çok fazla detay veremediğim için ama üstünkörü inceleme şey yaptığım için de kusura bakmayın, çünkü yani daha fazla video atmamı istiyorsanız da kendimi birazcık riske atmamam lazım. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.